Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Eğer beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bir yandan da çok yoğunum. Ama bir yandan da şu soruları çözmem gerekiyor. Verdiğim sözleri tutmam gerekiyor diye cebelleşiyorum adeta. Sizde nasıl gidiyor çalışmalar? Son sürat. Ben de çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de yine bir kampım olacak. Bu kamp ücretli bir şekilde olacak ama. Zaten kontenjanım dolmuş durumda. Bu çözümler 2 Haziran'a kadar sayfada olacak. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu süre zarfında umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Hadi hemen çözmeye başlayalım. Şimdi bezelyelerde sarı tohum rengin aleli baskın, yeşil tohum aleli çekiniktir demişim. Ben böyle şeyleri unutmamak için bak bu baskın, bu çekinik, yapıştır yukarı. Yeşil tohumlu birinci bezelyenin fenotipi bilinmeyen ikinci bezelyeyle çaprazlanmış. Homozigot çekinikmiş. Küçük a küçük a. Sonra kankiştom bak burada ne olmuş? Büyük harf gelmiş. Hem o zaman burada bir tane büyük harf kesim var. Değil mi? Ondan sonra kankam nem. K dölü, M dölü, P dölü verilmiş. İkinci bezelyede oluşan döllerin fenotiplerin bilinme durumları. Şimdi arkadaşlar bak ben bu adamın fenotipini biliyorum. Neden? Ben buraya büyük A, küçük A da gelebilir. Büyük A, büyük A da gelebilir. Her türlü bu adam ne olacak? Sarı olacak. O zaman bunun ikinci bezelyeyi bildim. K dölünün durumunu bilemem. M dölünün durumunu bilemem. Ancak P dölünün durumunu bilebilir miyim acep? Şimdi ben burada çaprazlanan ikinci bezelyelerde P'nin durumunu nasıl bileceğim? Şimdi bölünemez. Şimdi bakalım bir öğrenci gibi şıklardan gidelim. Fıtı fıtı fıtı. Bilinir, bilinir, bilinir. Bilinmez, bilinmez. Hayır hacı. K bilinir, M hayır, K bilinemez, M de bilinemez. O zaman P dölü <coughs> her türlü biliniyor çıktı. <coughs> Cevap Adana. İklim geniş alanlarda uzun süre gözlemlenen sıcaklık, nem, basınç, rüzgar, yağış gibi hava olaylarının ortalamasıdır. Hava durumu ise daha dar bir alanda kısa süre içerisinde görülen hava olayları. Vıttırızıttık, tamam. Verilen cümleler iklim ya da hava olayları olarak gruplandırıldığında aynı grupta yer alır demiş. Ankara illeri kışları soğuk, yazları sıcak geçer. Bakın genelleme yapmış. Genelleme yapınca iklim. Trabzon'da yarın demiş bak. Yarın kısa süreli hava olayı o zaman. İstanbul'da Ocak ayı sıcaklık ortalaması 6 derece Celsius, Temmuz ayı sıcaklık ortalaması 23 derece Celsius'tur demiş. Yani burada ne yapmış? Genelleme yapmış iklim. Edirne için şiddetli sağanak yağış uyarısı verildi. Hava olayları. Hafta sonu boyunca demiş. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu da hava olayları oluyor. 1 ve 3 iklim. 3, 4. Biri iklim, biri hava. Bunlar ne oluyor? 1, 3, 5. İklim, iklim, hava olayı. Hava olayı, iklim, hava olayı. O zaman cevap ne oluyor? Adana oluyor.
Hemen bakalım, canlılarda bulunan karbon elementinin kaynağı atmosferde bulunan karbondioksittir. Evet. MEP karbon döngüsü sever arkadaşlar, bunu sorabilir. Yeryüzündeki çeşitli faktörler ve atmosferin havasından meydana gelecek şekilde karbon döngüsünün etkili faktörler verilmiş. Tamam. Ne yapıyor bu kankam burada? Dışarıdan karbondioksiti alıyor. Bir güzel fotosentez yapacak değil mi? Burada fotosentez var. Ondan sonra fotosentez yaparak atmosferdeki karbondioksit gazının azalmasını sağlar. Doğru. K farklı zaman dilimlerinde gerçekleştiğinde farklı enerji dönüşümleri, olayları ve karbon döngüsünü zıt yönde etki eder. Evet, karbon miktarını azaltıcı yönde bir etkisi olur. K sayısının azalıp P sayısının artması zamanla sera etkisinin artmasına neden olur demiş. Tabii bir miktar karbon miktarının artması sera etkisine sebep olmuş. Ölmüş olan KL canlıları ayrıştırıcılar tarafından parçalanarak atmosferdeki karbondioksit azaltır demiş. Hayır, bunlar atmosfere karbondioksit gazını vererek arttırır arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Şimdi bakalım hemen yeni sorumuza. Bir enerji piramidi verilmiş. Enerji piramidi ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Enerjinin yaklaşık %10'u alt basamaktan üst basamağa aktarılır. Evet, her bir üst basamağa çıktığımızda %10 azalma söz konusu oluyordu. Mesela biyolojik birikimde artıyordu, değil mi? Bölgedeki ot miktarının artması enerji piramidinin büyümesini sağlayabilir demiş. Tabii ilk alt basamak artarsa bütün canlılar ne yapacak arkadaşlar? Olumlu bir şekilde etkilenecek. Etçillerdeki toplam enerji otçullardan fazladır. Hayır, otçullarda en fazla enerji bak 10.000 jül demiş. Etçile bakıyorsun ne oluyor? Bak daha az oluyor. O zaman cevap ne oldu? 1 ve 2. Şimdi arkadaşlar periyodik tabloda bak böyle bir soruyu Milli Eğitim Bakanlığı zamanında sormuştu. Böyle işte kutuları mesela böyle yan yan taramıştı. Dik dik taramıştı. Hangisi metal hangisi ametal diye ayırttırmıştı. Buna göre aşağıdaki seçilen 3 elementlerin sınıflarının yazılmış hali olamaz demiş. Metal, yarı metal, ametal diye bir sıralama olabilir mi? Metal olacak, yarı metal olacak, yanında altında ametal olacak. Bak şurasını desem mesela. Şurası nedir? Alüminyum şura. Ondan sonra şurası silisyum. Ama onun altında da var ne var? Bak burada hemen bir yarı metal daha var. Bu olmuyor. Ondan sonra ametal, metal, metal. Bak burası olur. Bu burası arkadaşlar. Tam şu göbek. <coughs> Buradaki hidrojendir. Lityumdur. Bu da berilyumdur. Yani Allah'ın izniyle gerçekten ben <laughs> şu öksürükler <coughs> bir gün biterse inşallah sağlıklı olarak hayata devam edeceğim. Şurası alüminyum. Şurası silisyum. Ay vallahi şunun adını unuttum ya. Vallahi artık yaşlandım. Yaşlandın Mehdi. Soygaz, soygaz, ametal. Aha burası. Cevap ne oldu kız? Adana oldu.
Bir adaptasyon örneği görüyoruz. Aşağıda farklı ekosistemlerde yaşamakta olan bazı hayvanlar ve bu hayvanların sahip olduğu özellikler anlatılmış. Buna göre canlılarla ilgili yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur demiş. Farklı tür hayvanlar aynı amaç için benzer adaptasyona sahip olabilir demiş. Zaten adaptasyonun amacı ne arkadaşlar? Hepsi diyor ki kardeş ilk önceki amacımız hayatta kalmak. Ondan sonra hayatta kalalım da gerisi kolay diyorlar. Mesela siz ne diyorsunuz? Ya Allah'ın izniyle bir sınavda istediğim puan alayım da gerisi kolay diyorsunuz ya. Mesela liseyi okuması kolay diyorsunuz ya, aynı onun gibi. Farklı tür bazı hayvanlar farklı amaçlar için farklı adaptasyonlara sahiptir demiş. Şimdi yaprak çekirgesi, yaprak renginin desenlerini, yaprak şeklinin üstüne bu ne olmuş? Bak kamuflaj olmak istemiş. Ondan sonra bu da kamuflaj oluyor. Bu da kamuflaj oluyor. Bu yukarıda bize kamuflajı görüyoruz. Aynı tür hayvanlar aynı amaçla farklı adaptasyonlara sahiptir. Burada her bir hayvan farklı, değil mi? Ama bunların hepsinin ortak amacı ne arkadaşlar? Kamufle olmaktır. O zaman cevabımız ne oluyor? Yalnız bir. Özdeş kelebek ve bitkiler kullanarak aşağıdaki deney düzenekleri hazırlanıyor. Kelebeklerin yaşam süresi kaptaki oksijen miktarına bağlıdır. Tamam. En uzun ikinci, en kısa 4. Buna hemen ne yapıyormuşuz? Elveda diyormuşuz. Sebebi ne? Ortamdaki karbondioksit miktarı yetersiz gelebilir, değil mi? Ondan sonra <clears throat> fotosentez hızı yetersiz gelebilir. Ama burada görüldüğü üzere ne var arkadaşlar? Renkte sıkıntı var. Tamam bak, buranın deney düzeninde bağımsız değişken ne? Işığın rengi. Buna bağlı olarak ne olacak? Fotosentez. Şimdi en uzun bunda yaşıyorsa bak bunda ne oluyor? Kırmızı. En fazla fotosentez bunda, değil mi? Bunda da en düşük. Hangisidir demiş. Bitki hızının ışık şiddetine, ışık şiddeti değil, ışığın rengine göre değişir mi? Tabii ki de ışığın rengine göre değiştiğini burada görüyoruz. Bağımsız değişkenimiz ışığın rengiydi çünkü. Hemen geldim. Tarihlerimi yazdım. 21 Aralık. Vıt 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 vıt. 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül. Buna göre dünyanın şekilde numaralandırılmış hareketlerinden hangisi gerçekleşirse fıt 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 hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar burada bakacağımız şey şu alttaki yazılar bizim için çok önemli. Kuzeye mi bakıyoruz, güneye mi bakıyoruz, bir ona karar vereceğiz. Öğle vaktinde bir ağacın gölge boyu birinci hareket fıt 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 şu hareket demiş. Kuzey yarımkürede gölge boyu kısalır demiş. Gölge boyunun böyle kısalabilmesi için güneş ışını dik gelmeli. Ama burada nasıl gelir güneş ışınları? Eğikleşir. Gölge boyun uzaması beklenirdi. Gitti. İkinci hareket demiş. Ne yapıyoruz? Güney yarımkürede ilkbahardan yaza doğru gidiyoruz. Gündüz süresinin artması gerekir. Yaz olduğu yerde ne olacak?
Gündüz artacak. Öğle vakti güneş ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açı 3 3 3 kuzey yarımküre. Ne oluyor arkadaşlar? Buraya geldiğinde açı biraz daha ne olması gerekiyor? Artması gerekiyor. Gitti. Öğle vakti güneş ışınlarının birim yüzeye aktardığı ısı güney yarımküre dördüncü hareket. Bu adam ne yapıyor güneyde? Kış yaşayacak. O zaman yeryüzüne aktardığı enerji miktarında azalma olacak. Buraya güneş ışınları çünkü eğik açıyla gelecek. Genetik mühendisleri tarafından DNA'nın bir bölümündeki genin başka bir canlıya aktarılmasına gen aktarımı denir. Bakın gen aktarımı. Normalde o canlıda bu özellik yok. Sen aktarıyorsun, bu özelliği göstermeye başlıyor. Tamam mı? Şip şak oluyor. DNA gen aktarımı GDO üretilmesini sağlayan gen aktarımı hayvanlarda, bitkilerde başka bir bitkilere yapabilmektedir. Zararlı böceklerden kurtulabilmek için mısırları dayanıklılık geni aktarılmış. Böylece GDO'lu mısırların elde edildiğinde GDO'lu mısırların böceklere zarar verdiği böceklerin sayısı azalmış. Ürünlerin verimini arttırmış. Ancak yapılan araştırmalarda GDO'lu mısırların yetiştirildiği yerlere bakarak ortamdaki başka mısır bitkilerin oluşumunda tohumlarından genetiği değiştirdiği tespit edilebilmiş. Tamam. Hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi sen bir burada mısırın cinsini değiştirmişsin ama komşularına da bir etki olmuş. Komşu tarlalarda GDO'lu mısır oluşmasında üreme olayları etkili olmuştur. Tabi böyle ne yapmıştır? İşte bu adam daha çok hayatta kaldığı için ister istemez böyle bir seleksiyona uğramış olabilir. Genetiği değiştirmiş canlılar çevrelerindeki farklı tür bitkilerin genetik yapısını değiştirmiş. Yo, ne farklı türü? Hepsi mısır değil mi kanka? Hepsi mısır. Gen aktarımı gıda üretiminin artmasını sağlayabilir. Evet. Zaten mısırın üzerinde GDO'lu yapılmasının temel sebebi alan yetersizliğinden dolayı alan azalmış. Ondan sonra canlı sayısı artınca da daha fazla besin üretebilmek için GDO'ya başvuruluyor. Mısırlar normal mısırlardan farklı bir genotipe sahip. Daha böyle etli, sulu, kocaman kocaman oluyor. Katı basıncı neydi arkadaşlar? P eşittir G bölü S değil miydi? G dediğimiz şey ağırlık. S dediğimiz şey yüzey alanı değil miydi? Hangisine ulaşılabilir demiş. Kamyonun yumuşak zeminde yüklü olduğu zaman da daha çok batmasının nedeni 1 ve 3. durumda açıklanabilir demiş. Şimdi yumuşak zeminde arkadaşlar daha fazla batmasının sebebi ne oluyor? Basınç etkisinin fazlalığından kaynaklanabilir. Şimdi biz her bir tuğlanın kendi ağırlığına G desek. Şuraya yüzey alanına 2S, şuraya da S desek. Şimdi bak G 2S. Burada da ne oluyor? G, G, yüzey alanı S. Buraya bakıyorum G, G, yüzey alanı 2S. Şimdi ben bunu böldüm. Ne geldi? 0,5P geldi. Burayı böldüm. Ne geldi? 2P geldi. Burayı böldüm. Ne geldi? P geldi. O zaman 1 ve 3 düzeneyle bu açıklanabilir. İğnenin sivri ucunun başka kısmına göre daha çabuk batmasının nedeni 2 ve 3. de yüzey alanının küçülmesi basıncı arttırırdı. Karla kaplı yüzeyde geniş ayakkabıların batmadan yürüyebilmesi 1 ve 2. Bak 1 ve 2'de ne farklı? Ağırlık da farklı, yüzey alanı da farklı. Biz burada bir şey ispatlayamayız. Cevabımız bu olur.
Sıvı basıncı neydi arkadaşlar? P eşittir H, D, G olarak karşımıza çıkıyordu. Düzeneklerdeki kapların tabanındaki sıvı basınçları birbirine eşit olmaz demiş. Kap tabanındaki sıvı basınçlarına baktığımızda bak şimdi şunun sıvı miktarına bak. L'den az ama gitmiş bak L ile aynı basıncı yapmış. O zaman M'nin yoğunluğu L'nin yoğunluğundan büyük mü kankalar? Büyük. Bu adamın zaten yüksekliği L ile aynı ama içerisindeki sıvının yoğunluğu demek ki L'den de büyükmüş. O zaman D, K büyüktür L'den diyoruz. Yani L'den herkes büyük çıkmış. Gelin bakalım şimdi. Kabın şekli sıvı basıncını etkilemezdi. Kabın şekli sıvı basıncını etkilemez. Sıvı basıncını derinlik ve yoğunluk etkilerdi arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen. Burada basınçlar birbirine eşit olabilir. Bak yükseklikler birbirinden farklı. Zaten K'nın yoğunluğu L'nin yoğunluğundan fazlaydı. Mesela burası H olsun. Burası 2H olsun. Bunun yoğunluğu 2 olsun. Bunun yoğunluğu 1 olsun. Çarp anneciğim. Ne yapıyor? Bak 2'ye 2 gitti. Ondan sonra M'nin yoğunluğu zaten K'den fazlaydı. Şimdi ben bu durumu kabul edebilir miyim? Bir ona bakmak lazım. Ben burada hem yüksekliği fazla yaptım. Tamam mı? Ha dur, M'nin yoğunluğu L'den fazlaydı. K ile arasındaki ilişkiyi ne yapamıyorum? Şu an çıkaramıyorum. K'nin yoğunluğu daha fazla. O zaman yarı yarıya olursa mesela bu 2H, bu H, bunun yoğunluğu 4 olsun. Bunun yoğunluğu 2 olsun. 2 çarpı 2'den yine ne çıktı? Yoğunluk aynı çıktı. Benim yazı kaymaya başladı. Burası ne oldu arkadaşlar? 2H'lık bir sıvı olsun. Tamam, bunun yoğunluğu ne dedim ben? Her türlü DK büyüktür DL'den dedik. Adamın hem yoğunluğu fazla. Ondan sonra hem de neydi arkadaşlar? Yüksekliği fazla. O zaman her türlü K'nın basıncı. Plastik tarak kağıt parçalarına yaklaştırılıyor. Kağıt parçaları hareket etmiyor. Aynı tarak yün kumaşa sürtülmüş. Şimdi bakın yün kumaşa sürtüldüğünde ne oluyor? Plastik tarak ve yün kumaş arasında büyük geçiş oluyor. Yün kumaştan plastik tarağa eksi yükler geçiyor. Plastik ne oluyor artık bizim için eksi, yün ise artı oluyor. Bu sefer ne oluyor? Bizim nötr kağıdımız eksi yük tarafından çekme olayı gerçekleşiyor. Plastik tarağa yün kumaştan eksi yük geçişi olmuştur. Doğru. Kağıt parçaları plastik taraf tarafından çekildiğinde elektrik yükü ile yüklenir demiş. Şimdi arkadaşlar biz burada cismin elektrik yüküyle yüklenmesini sağlıyoruz. Çünkü dokunma olayı gerçekleşiyor. Dokunma olayı gerçekleştiğinde nötr ve negatif arasında bir yük geçişi meydana gelecek arkadaşlar. Bu doğru. Yün kumaşı sürtüldükten sonra plastik tarak üzerindeki pozitif ve negatif yük dengesi bozulmuştur demiş. Tabii ki de üzerindeki pozitif negatif yük dengesi bozuldu ki yüklü hale geçmiş oldu.
Oduncu testere ya da çeşitli kesici aletleri kullanarak kütükleri aşağıdaki gibi küçük parçalara ayırıyormuş. Tamam, hangileri doğrudur? Renk değişimi olmadığı için fiziksel değişim değildir demiş. Şimdi arkadaşlar renk değişimi olmadığı için demek gibi bir ifade doğru değil. Bazı öğretmenler diyor ki renk değişimini gördüğün andan itibaren yapıştır kimyasal tepkimi. Hayır, öyle bir şey yok. Yani bir suyun içerisine mürekkep damlattığında o da orada da bir renk değişimi olur. Ama bu nedir bize? Sıvı taneciklerin arasında boşluk olduğunu gösterir. Yani her renk değişimi kimyasal değişim demek değildir. Birinci ifademiz yanlış. Kütüklerin yeni görünümü oluşmadığı için fiziksel değişimdir. Sadece boyutsal küçülme olduğu için bu bir nedir arkadaşlar? Fiziksel değişimdir. Kütüğü oluşturan atomlar arasındaki bağlar değişmeden kütüğün boyutu değiştiği için fiziksel değişimdir demiş. Doğru. Yeni bağlar, yani eski bağlar kırılıp yeni bağlar oluşmadığı için bu bizim için bir fiziksel değişimdir. Saf bir maddenin sıcaklığı değişimi ile madde türü arasında ilişki var mıdır demiş. Deneyin yapılışı özdeş iki cam kabı farklı miktarda, bak miktar farklı tutuluyor. Başlangıç sıcaklıkları eşit olan saf sular konuluyor. Biz burada miktar farkını araştırırız arkadaşlar. Suların içerisine birer termometre konuluyor. Su kütlesi az olan 5 dakika, içerisinde su kütlesi fazla olana 10 dakika sürüyor. Bak ısıtıcı sayında ısıtılma süren de değişti. Isıtılma sürenin de değişmesi bakalım burada senin etki edecek mi? Belirtilen süre sonunda tek termometrenin sıcaklık artışı tespit ediliyor. Yapılan deneyin amacına uygun olmadığı fark ediliyor. Sen ne istemişsin, ne yapmışsın? Yemin ediyorum senin kafan gitmiş yani. Şimdi sen sıcaklık değişimi saf maddenin türü, madde türü demişsin. Sen maddenin cinsini değiştirecektin. Mesela birinde su, birinde yağ kullanacaktın. Kurban oldum yani. Sen gitmişsin kütlelere ne değiştirmişsin. Biz bunu istemeyiz. Isı alışverişi sadece sıvılar arasında, ısıtıcılar arasında olduğuna göre kabul edildiğine göre deney amacına uygun olarak yapılabilmesi için işlemlerden hangisi yapılıp tekrarlanmalıdır demiş. Ne yapacaksın? İçerisindeki suyun kütlesini fazla olan 5 dakika değil. Su kütlesini bak şöyle yapacaksın. Hemen Mehtap öğretmen çizsin sana. Su kütlesini mesela 100 mililitre tuttun mu kurban? Ondan sonra bir tane daha madde tutacaksın. Onu da 100 mililitre yapacaksın. Ondan sonra bunları eşit ısıtıcılarla eşit süre ısıtacaksın. Tamam mı? Ondan sonra mesela buna yağ koydun. Tamam mı? Ona göre bir şey bakacaksın yani. Ah bu olur. Suların başlangıç sıcaklıkları hayır. Kaplarda birine su, ondan sonra eşit miktarda etil alkol. Hah bak, birine etil alkol, birine su. Bu olur. Sen ne yapıyorsun burada? Senin bağımsız değişkenin ne bu soruda? Öz ısı, öz ısı. Tamam. Madde türü yani. 14, 15'e geçtik. Şimdi sirke ne arkadaşlar? Sirke bizim için asit. Kül nedir bizim için? Baz. Bak şöyle düşün. Eski insanlar temizlik malzemesi bulamadıkları için külle eşyalarını yıkıyorlarmış. O zaman kül nedir? Temizlik malzemesi gibidir. O zaman temizlik malzemeleri neydi bizim için? Baz da oradan aklında tut. Buna göre sıvıların eklendiği farklı çözeltilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. P sıvısı P sıvısı yapıyormuşuz. Rengi kırmızıya dönüyorsa pH değeri 7'den küçüktür. pH değeri 7'den küçük olduğu zaman biz ne diyorduk arkadaşlar? Asit diyorduk. Doğru.
Rengi yeşile dönüyorsa metallere etki eder. Hayır, metallere etki eden maddeler nedir? Asittir arkadaşlar. Rengi yeşile dönüyorsa bu neye zarar verir? Cama, porselene zarar verir. Rengi kırmızıya dönüyorsa sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verir. Rengi yeşile dönüşüyorsa sabun su karışımı olabilir demiş. Doğru. Şimdi hemen ne gördük? Karşımızda bir köprü var. Bu köprünün de yanında palanga var ve bir makara sistemi var. Palangada ne diyoruz arkadaşlar? Eğer kuvvet uyguladığımız ip hareketli makarada bitiyorsa uygulaman gereken kuvveti yük bölü makara sayısı artı 1 diyorsun hareketli de bittiyse. Bak burada ne olmuş? Hareketli makara türleri bağlanmış değil mi? Sabit makaralar var. Bir yere sabitlenmiş bunlar. Bak bu da burada ne yapıyor? Bir yük kaldırıyor. Ondan sonra şimdi bizim bu da makara düzeneklerinde farklı miktarlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuvvet kazançları elde ediyoruz. Bu kuvvet kazançlarına bakarak hangisi doğrudur demiş. K kuvveti L kuvvetinden büyüktür demiş. Şimdi sen burada mesela 120 Newton'luk bir köprüyü hareket ettirdiğini düşün. Burada 1, 2, 120 bölü 2 tane makara var. Bir tane de hareketliden olduğu için 3'e böldün. Ne geldi kız? 40 Newton. Bak burada hareketli makara var. Böleceksin anam 2'ye. 120'yi 2'ye böl kurban olduğum ne geldi? 60 geldi değil mi? Sen burada bunu 60'ta, bunu da burada ne yaptın? 40'la dengeledin. Doğru. İplerin boşta kalan kısımları çekildiğinde 3 makaranın da yere göre yüksekliği değişir. Tabii ki de sen bunu mesela bir dakika. İplerin boşta kalan kısımları çekildiğinde 3 makaranın da yere göre yüksekliği değişir demiş. Ay makaraların yüksekliği değil kız. Şimdi bak burada 3 makara nasıl değişsin? Sabit makaranın, ben bir anda köprünün gibi algıladım. Sabit makaranın yerden yüksekliği değişmez. Adam adı üstünde sabit. Yerden yüksekliği değişmez. Sanırım LGS'nin bitiminde birazcık inzivaya çekilmem lazım. Artık ne konuşabiliyorum ne yazabiliyorum. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Amin diyenler. Bu gitti. Bu doğru. İpler 1 metre çekildiğinde köprünün sol tarafı sağ tarafından daha çok yükselir. Haliyle bak sen burada ne yapıyorsun? 2 kat kazancım var. Burada 3 kat kazancım var. 1 metre çektiğinde bu 0,5 metre yükselecek. Bu 0,33 metre yükselecek. Yani böyle duracak. Böyle hayatım kaydığı gibi bu da böyle kayacak. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan. Kaldıraç tipleri görüyoruz. Hangisi söylenemez demiş. Çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp. Şimdi kuvvetten kazanç sağlayanlar. Bu yük ortada, kuvvet burada. Burada kuvvetten yüzümüz güler, yoldan kaybederiz. Burada kuvvetten kazanç var, yoldan kayıp var. Ama istisnaları da var tabi. Burası destek, burası yük, burası kuvvet. O zaman ben burada kuvvetten kaybederim, yoldan kazanırım. Burası yük, burası kuvvet, burası destek. Desteğe yakın olan kaybeder. Kuvvetten kaybettim, yoldan kazandım. Ondan sonra burası yük, burası kuvvet, burası da destek. O zaman ben ne yaparım? Kuvvetten kazanırım, yoldan kaybederim. Bu bir çıkrık modeli. O zaman burada da ne yapacağım? Kuvvetten kazanacağım, yoldan kaybedeceğim.
1, 2, 1, 2, 5, 6 doğru. Enerjiden kazanç yok. Yoldan kazanç sağlayan fıtı fıtı 3 ve 4 demiş. Doğru. Yapısında çıkrık düzeneği bulunan 2. Lan 5'te nerede olsun ya? Fıçı fıçı yapıyorsun. 5'te olmaz ki. Yani. Burada yok. Bunda var. Bunda var. Fatih basit makineler uygulanan kuvvetten daha büyük kuvvet elde edeceğini biliyor. Tamam. Serap basit makinelerde enerjiden kazanç olmadığını bilmiyor. Evet. Serap kendine gel. Enerjiden kazanç yok. Semih hangi tür basit makineler yoldan kazanç sağladığını bilmiyor. Semih. Semih gayet de iyi biliyor yani. Aslında sen bilmiyorsun. Gitti. Tarık çıkrık sisteminin işleyişini bilmiyor. Aynen. Gitmiş 5.'yi de almış çıkrık diye. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Ceyhan. Şimdi geldik bir ısı sıcaklık sorusuna. Bak bu tarz Milli Eğitim Bakanlığı sorar abi. Bul beni. Sormazsa bul beni. Tap tap tap. 20 derece Celsius fiziksel olarak katı ve sıvı halde olduğu bilinen saf maddenin sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Kesinlikle demiş. Şimdi arkadaşlar bak 20 derece Celsius sıcaklıkta fiziksel hal olarak katı veya sıvı halde olduğu bilinen katı veya sıvı.
Net bir şey yok demek ki. O zaman daha çok dikkat etmemiz lazım. Ay. Neden net olmuyorsunuz?
Madde 2. dakikada hal değiştirmeye başlamış. Zaten sıcaklığın şöyle sabit gittiği yerde ne diyoruz? Allahu Ekber deyip bu adam hal değişimi var. Yes. Maddenin erime sıcaklığı. Kurban oldum. Ben maddenin katı ya da sıvı olduğunu bilmiyorum. O yüzden sana bir şey diyemem. Maddenin tamamı 4 dakikada sıvı hale gelir. Maddenin ilk halini bilmediğim için kardeş sana da bir şey diyemiyorum. Cevap Adana. Farklı renkte kutuların nükleotit çeşitlerini düşünerek aşağıdaki farklı DNA modelleri hazırlanıyormuş. Şekildeki DNA modellerine bakılarak yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur diyor. Nükleotit sayısı aynı olan DNA'ların nükleotit dizilişleri farklı olabilir demiş. Bakalım. Aynı olanlar kim kız? Pıçık, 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 fıçık. Bak bunlar aynı çıktı. Aa, bu büyük gitti. Bu aynı çıktı. Nükleotit sayıları aynı olan DNA'ların nükleotit dizilişleri farklı olabilir. Vallahi bakıyorum yerleri değişmiş. Farklı farklı olmuş. Doğru. Nükleotit dizilişleri farklı olan DNA'ların nükleotit sayıları farklı olabilir. Tabii ki de. Nükleotit çeşitleri aynı olan DNA'ların nükleotit dizilişleri farklı olabilir. Zaten bu da tür içi çeşitliliği getirecek Denizli. Ne kadar güzel işaretliyorum ama. Topraklamanın amacı neydi arkadaşlar? Cismi nötr hale getirmek demek değil miydi? Negatif yüklüymüş bu. Ay, negatif yüklü insanlar hayatımızdan uzak dursun. Defol.
Nötr haldeki L ve M cisimleri. O zaman bak bunun burasına ne olacak? Pozitif yükler gelecek. Bu taraflara negatif yükler ağırlaşacak. Bunun içerisindeki pozitifler bu tarafa, buradaki negatifler bu tarafa. O zaman topraklama oldu. Bu aşağı doğru böyle iner. Ondan sonra L ve M cisimlerin yüklerin dağılımları aşağıdakilerden hangisi gösterilebilecek? Bakalım. Anahtar kapatılıyormuş. Bir süre sonra tekrar açılıyormuş. Ondan sonra K küresi uzaklaştırılacakmış. O zaman bizim M cismi topraklama yapılıyor. Değil mi? Ondan sonra topraklama yapıldıktan sonra M cismimiz artık ne oluyor? Üzerindeki negatifleri attı. Pozitifi kaldı. Bu burada pozitifi bir çekti. Ondan sonra L cismin üzerindeki zaten aralarında böyle hop bidik hop bidik diye yük akışı olmayacağı için bu adam yine nötr kalacak. O zaman pozitife nötr fıçık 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 gitti Adana. Evet arkadaşlar, kampımızın bugün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun.